Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama bir tane arkadaşlar SCP modumuz var. Hayvan SCP, bunların hepsini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bunlardan ben birazını aldım, elimde bayağı bir var. Onların hepsini inceleyeceğiz. Başlayalım hemen. Bu kocaman uzun kafalı bir abimiz. Zürafa gibi. Kedi gibi kulak, bıyık. <laughs> Diğerine geçelim. Bu da şöyle dinozorca siyah gözlü bir, sese bakın. Sanki füze gönderiyor. Burada da sinek var. Gördüğünüz gibi. Çok değişik, şöyle havada yürüyormuş gibi. Vuramıyoruz da garibana. Burada akrep var. Oo, akrepten biraz tiksinirim de neyse, hadi bu oyun. Karşı karşıya geldiler. Burada da bir tane yeşil dinozorumuz var. Slime misali. Akşam oluyor. Ben saati sabah ayarlayayım. Heh. Şimdi bu da küçük bir balık. Gördüğünüz gibi upuzun. Bunun üzerinde fazla durmuyorum. <laughs> Of. Buna çok tiksinirim de arkadaşlar. Videonun başında uyarı koydum yani, isteyenler izlemeyebilir. Gördüğünüz gibi. Takas şeyi var. Ne oluyor bilmiyorum. Vurulabiliyor ama. Bu ne? Kocaman bir şey var burada. Çok değişik. Kayık arkadaşlar bu. Üstünde binilme şey var. Kırınca bakın tahta şey çıkıyor. Bu suda işe yarıyor. Tamam arkadaşlar, biz diğerlerine geçelim. Bundan bayağı var. Bundan fazla almayacağım. <clears throat> Böyle. Koy. Şimdi of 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 of, bu ne? Kocaman balina var. Gözünü açıp kapatıyor. Ay. Yanlışlıkla bir tane daha koydum. Şöyle dikkatli incelemek için buraya koyacağım. Oh, ağzının içine bak. Ağzının içine girdim. O içi bayağı bir boş arkadaşlar. O kadar büyük ki. Burada oda var. 3 oda bir salon gibi arkadaşlar yani. Evet, sen bir git. Burada küçücük kimse.
<laughs> Arkadaşlar koç'a bak. Koç'a. Şimdi burada da kocaman örgüçlü bir şey var. Bana niye bakıyorsun? Bana niye bakıyorsun? Arkadaşlar az önce bir tanesi uğuladı. Uuu av, av diye bir ses çıktı. Çok korkunç da. Tamam arkadaşlar, biz buradan da şey yapalım. Ah, sürüngen. Uzun kafalı. Kafasından vurabiliyor muyuz? Kafasından vuramıyoruz. Çok koyduk. FPS'im sıfıra düşecek yakında. Ha, FPS'im 5'e düştü. Kızmayın arkadaşlar. Ama bu da küçük. İki dişli mi? İki dişli bir şey. Ha, ben bunu büyük bir şey zannediyordum ya. Değilmiş. Bu da Yusufçuk tarzı şey. Şöyle kanatları var. Bu da balina. Bu da mavi balina. Diğeri katil balinaydı. Ama ittirebiliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar kaslı oldum yani. Bakın ittiriyorum. Tamam arkadaşlar, biz diğerlerine geçelim. Bunlarla fazla uğraşmayalım. Şimdi silaha benzer bir şey aldık. Şimdi <clears throat> Bu da siyah silaha benzer koyalım. Ay, çok kötü bir şey. Nasıl söyleyebilirim bilmiyorum. Biz gidelim. Bunlar suda yüzmeye çalışıyor. Bu da değişik bir şey. Arkadaşlar o kayıklı yüzeni sizin için deneyeceğim. Videonun sonlarında. Örümcek var. Şöyle küçük. Öyle değil, çok koyacaksın. Ay, bunu bütün odaya koysam var ya. Seslere bakın arkadaşlar. Biz gidelim bunlardan, bunlar harlayıp duruyor. Bu ses ne? Bu ses abi, bunlar yiyor. Afiyet olsun. Kardeş. Kocaman uzun kafalı bakın. Ne uzun kafalı o kadar değil. Ağzının içine gireyim ben senin, bakın. Dur dur dur, içine bakalım. İçi boş. Buna içine girme videosu çekerim mi ki?
<coughs> Tamam. Burada tabut var. Tabuta benzer bir şey. Direkt ölüyor. Arkadaşlar bakın, size ocak yapma taktiği göstereceğim. Böyle yaparsanız bakın ocak oluyor. Ne güzel duman çıkıyor. Pişirirsiniz yemeğinizi, alırsınız, yersiniz. Arkadaşlarınızla mangal yaparsınız. Bu da öyle hemen. Bunu da yapabilirsiniz. Bakın böyle. Mangal keyfi. Of timsah. Kaplumbağa senden daha hızlı yürüyor lan. Utan kendinden. Utan, şu yavaşlığa bak, şu yavaşlığa. Elleriyle gidiyor sadece, arka bacakları salmış. Bağımsızlığını ilan etmiş arka bacakları. Tamam. Şimdi buradan hangisine bakmıştık biz? Buna bakmıştık. Hepsini sıra sıra alalım. Arkadaşlar sonlarda çok güzel şeyler var. Onları kaçırmayın. Ay bir dakika, yanlışlıkla bunu koydum. Burada küçük bir şey var. Küçük bir şey, sonra bu var. Küçük bir şey, hepsi küçük bir şey. Ha, bunlar bunları yiyor. Tamam, afiyet olsun size. Alın, burada bir sürü var. Yiyin. Burada kocaman bir şey var. Kocaman yani. Burada balık tarzı bir şey var. Kanatta. Ha, 1, 2, 3. Arda arda böyle. Bir tanesi de şunlar kavga ediyordu diye biliyordum da. Ha, buna herkes saldırıyor. Aga be. Bunun ne suçu var ya? Bunu hiç sevinmeyen biri var. Bak sese bak. Bir sürü ses geliyor arkadaşlar. Biz buradan biraz uzaklaşalım. FPS'im yükselsin. Arkadaşlar bunun ne günahı vardı ya. Bakın çok şu tatlılığa bakın ya. Bir dakika. Şu tatlılığa bakın. Ya bir gitme. Bak şu tatlılığa bakın. Ya bunu sevmiyorsanız. Tam biz diğerlerine bakalım. Bu ne arkadaşlar, sese bakın.
Sesler çok değişik yani. Buradaki SCP mi dinozor mu ne desem. Burada küçük kırk ayak var. Ben seni 1 milyon ayak yaparım vallahi. Bak ocak yapma şeyi taktiğin. Bu bayağı hızlı gidiyor. Tamam, biz diğerlerine bakalım. Sesler arkadan gelip duruyor. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Kötü geliyorsa özür dilerim. Şimdi en son bu dinozoru incelemiştik. Hangisiydi o? Tam en son. Tam arkadaşlar. Bunları. Tamam, aldık. Burada küçük timsah tarzı, kertenkele tarzı bir şey var. Burada da ona benzer bir şey var. Hepsi timsaha benziyor. Burada da mavi akülus bir şey var. Burada da bir tane dinozor var. Ha, burada kocaman balık var. Alabalık, bakın bunu çok güzel pişer arkadaşlar. Burada küçük, onun küçüğü var. Ay, yine aynı ses çıkarıyor ama. Ay, örümceğe bak. Ne yapıyor lan bu? Abi anlayamadım. Sallanıyor. Titreşim modunu aldı kendisi ikisinde. Biz gidelim buradan. Akşam oluyor. Videonun görüntü kalitesi düşmesin diye. <clears throat> Şimdi şu uzunluğa bak be, çok güzel. Tamam arkadaşlar, şimdi video vaktimiz var. Bundan dolayıyla biraz daha gösterebilirim, tamam. Şöyle arkadaşlar, buradan göze çarpanları alacağım. Güzel değişik gözükenleri. Şunu al. Şu beyazı al. Şu uzun bacaklıyı al. Şunu al. Şunu al. Tamam. Şurada o, bu ne? Oha arkadaşlar, amuda kalkmış. Çok kötü. Çok iğrenç bir şey. Biraz da insanlar sinirlenmiş olabilir. Bakın bunlardan ev yapılır var ya. Bakın böyle şey yapıldı şimdi. Böyle.
Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bakın arkadaşlar, ev yaptık mis gibi. Çok iğrenç. Biraz buradan uzaklaşsak daha iyi olur gibi. Burada da her yerde şey koymuşum. İyi, tamam, bu mavi canlı dili çıkarmış. Bu da değişik. Kırk ayak tarzı bir şey hareket ediyor. Hareket etmeyecek de ne yapacak? Burada da şöyle şey, fok balığı değil, değil de ismini unuttum. Ya, yağmur yağıyor. Her oyunda yağmur yağmasın. Dakika bir yağmur bir ya. O içine bak, kocaman. Ha, bu da balina. <laughs> Ya da fok balığına benziyor. Ağzının içi. Burada kocaman bir oda var. Burada kuyruğu kuyruğu böyle gidiyor. Tamam. Burada küçük beyaz beyaz bir şey var. Burada timsah var. Bu çok hızlı koşuyor. Bu da bunlar saldırıyor. Hepsi bir tanesine saldırıyor arkadaşlar. Balina patlıyor diye biliyorum. Bu patlıyor mu ki? Bu da küçük bir örümcek. Bu ne? Değişik ses çıkarıyor. Tamam arkadaşlar, birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Son ilk dikkat çekenlere bakacağız. Şimdi bu dikkat çekiyor, bu dikkat çekiyor. Bu dikkat çekiyor, masaya benzer. Bu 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 var. En sonuncu da hangisini seçsem, bu var. Bunları inceleyelim. Burada küçücük hemen yine ölen ocakta pişirilmiş gibi olan şey var. Ha, bir dakika, yanlışını koydum. Bu da aynı. Bir şey değişmemiş. Bu da aynı. Kardeş, bir tipini görseydik be. Crafting table'a benziyor işte. Soldan da görüyorsunuz, sağdan yani. Uf, wow, kafaya bak. Kafaya bak kafaya. Bu nasıl kafa? Şimdi burada telli mızıka misali bir şey var. Boş verin. Ha, burada bir tane balık var. Çok güzel. Üstünde şekilleri var. Tamam, burada küçük bir tane balık var.
Orada şey duman oluştan bu ne? Ya kuş çok tatlı bu. Arkasında yelesi var. Bir sürü koydum. Evet, kaç. Tamam. O bu hız ne arkadaşlar? Bunlar Ferrari'ye dönüşüyormuş. Ferrari daha hızlı. Aa, sinekler bunlar vs atıyor. O aşağıdan indiriyor bunları ha. Helal lan size. Aşağıdan indiriyorlar. Şimdi sinekler arkadaşlar böyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.